Gaziantep'te konuşan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, seçim vaatlerini tek tek açıkladı. İktidar oldukları durumda köyden şehre göçü önlemek adına köylerdeki kadın ve gençleri sigortalı yapacaklarını, masrafların da devlet tarafından karşılanacağını belirtti. Halka konuşma yapan C H P lideri, seçimi kazanmaları halinde yapacakları çalışmalardan bahsetti. Son zamanlarda gündemden düşmeyen mülteci meselesine değinen Kılıçdaroğlu, Suriyeli mültecileri iki yıl içerisinde göndereceklerini belirtilirken, kapalı olan köy okullarını da açacaklarını söyledi. Ayrıca köylerdeki kadın ve gençleri sigortalı yapacaklarını, bütün masrafları devletin karşılayacağını vurguladı.
C H P lideri
Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarından satırbaşları ise şu şekilde. Gaziantep'te olmaktan son derece mutluyum. Bu toplantı benim için son derece önemli ve değerli. Hangi politika Suriyelileri buraya getirdi? Politika doğruysa katlanacaksınız, politika doğru değilse demokratik yollarla, oy vermeyerek cezalandıracaksınız. Demokrasilerde öz, yapılan yanlışı telafi etmektir. Buradan giden Suriyelilerin can ve mal güvenliğinin Türkiye ve Suriye arasındaki toplumsal sözleşme ile sağlanması lazım. Türkiye'nin itibarını koruyarak kardeşlerimizi en geç iki yıl içinde ülkelerine yollayacağız. Muhtarlara yardımcı personel ataması yapılacak, muhtarlara birer yardımcı personel verilecek. Çünkü muhtar ofisinden çıktığında muhtarlık binası kapalı gözüküyor. Muhtarlık binası hep açık olacak. İşsiz olan bir vatandaş istediği saatte yardım istemek için yanınıza gelecek. Sosyal yardımları muhtarlar aracılığıyla dağıtılacak. Mahalledeki yoksulları en iyi şekilde bilen muhtarlardır. Ve bir türlü partili partisiz ayrımı çıkıyor, bu ayrımların kalkması lazım. Mahalleyle ilgili alınan kararlarda muhtarların da söz hakkı olacak. Muhtarlık kamu kurumu olarak gözükmediği için belediyeler muhtarlarla çalışmıyor. Seçimle gelen muhtarların, kamu görevlisi olarak görülmesi lazım. Muhtarlıkla ilgili çok sayıda dernek var, Muhtarlar Birliği diye tek bir çatı kurmak gerekiyor. Köy projesi, iktidar olduğumuzda bütün köylerdeki okulu açacağız. Köylerdeki kadın ve gençleri sigortalı yapacağız. Ve sigorta primini devlet ödeyecek.
Köyde bir şey olmayınca
Köylüler büyük kente yerleşip asgari ücretle iş bulma derdine düşüyor. Bunu önleyeceğiz. Gıda ciddi bir sorun. Köyde sadece öğretmen olmayacak. Mutlaka bir veteriner ve ziraat mühendisi de olacak. Hiçbir çiftçinin zarar etmeyeceği bir model getireceğiz. Kırsalı ayağa kaldıracağız. Hollanda arazi olarak Konya'dan küçük tarım ihracatı yüz seksen milyar doların üzerinde. Çiftçiyi topraktan küstürürseniz bunun sonu felakettir. Şu anda dışarıya muhtaç olduk. Biz çiftçiyi güçlendireceğiz. Köyler entelektüel olarak da iyi bir yapı olarak ortaya çıkacak.